Merhabalar, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi bu e, biraz önce yayınladığım Alarko Gayrimenkul ile Peker Gayrimenkul'ü bir takipçi istemiş ve ikisini de aldığını söylemiş. Yani ikiye bölüp sermayesini iki kağıda aldığını söylemiş. Şurada videonun başında bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, borsada paranızı yönetirken eğer bölüyorsanız, e, ki bölmek en doğrusudur burada, aynı sektörden iki firmaya almak e, çok e, doğru bir yöntem değildir. Şöyle değildir. Yani şimdi atıyorum banka aldınız, gittiniz işte Garanti aldınız, bir de T S K B aldınız. E şimdi Garanti gidince e, yani bankacılık endeksi yükselirken T S K B'de yerinde saymaz açıkçası. O gidiyorsa iki gün geç gelir, öteki de gelir. İşte gayrimenkullerin çoğu yürüyorsa eğer, yani endeksi yürüyorsa, bunun çoğu yürüyorsa e, diğeri de gelir. Yani dolayısıyla farklı firmalar, yani farklı e, endekslerdeki kağıtlara parayı bölmek burada biraz daha akılcıl bir yöntem olabilir, onu söyleyeyim. Yani bunu e, şimdi hani doğrusu şey olarak söylemedim, yani e, al sat şeyi olarak söylemiyorum. E, tabii ikisi de çıkabilir. Birisi çok çıkar, birisi az çıkar. Öyle bir şey de olabilir. Veya birisi çok düşer, birisi az düşer. Biri düşer, öteki çıkar. Bunlar da olabilir ama genellikle sektörel anlamda aynı sektördeki firmalara değil, başka sektörlere bölünür. Ve bölmek de en doğrusudur yani. E, böyle bildiğiniz kadar e, güvendiğiniz kağıtlara bölmek yatırımın yani en azından e, sizi çok terse bırakmayacak bir harekettir. Hareket doğru ama dediğim gibi burada e, şey daha önemli. Farklı sektörler daha önemli. Alternatif yaratır. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Peker Gayrimenkul ne zaman baktım hatırlamıyorum. E, Çok uzun olmamıştır tahmin ediyorum. elli gün, yani muhtemelen belki Eylül'ün başında bakmışımdır. Bir kontrol edeyim. Evet, on, on sekiz Eylül'de bakmışım. Yani on dört on beş çok da olmamış. Yani şuradayken bakmışım ve bir destek çizmişim. Yani burada bir taban hareketi gibi oluyormuş. Yani bir destek varmış. O desteği kırmış ve bir altta daha önce çizdiğim iki kırk dokuza doğru e, gelmiş. Şimdi iki kırk dokuzun burada destek e, olması beklenir. Eğer işte tabii altı yüz on sekizin çok görüldüğünü söylüyorum zaten. Onun altında da onu vurgulamışım. E, iki kırk dokuz destek olursa problem yaşamazsınız. Tekrar kanalın üstüne doğru hareketler, yani şuradaki desteğin üstündeki dirence doğru iki yetmiş üçe doğru bir hareketler e, beklenebilir, olabilir. E, çünkü elli günden e, biraz ayrılmış aşağı doğru ve Peker Gayrimenkul ilk defa <clears throat> elli günü kırıyor. Yani nereden beri?
dokuz Nisan'dan beri ilk defa kırıyor. E, yani daha önceki videoda da muhtemelen bahsetmişimdir. E, elli günün kırılması demek orta vadedeki e, yükselişin artık sona erdiği anlamına geliyor. E, elli günün tekrar üstüne çıkarsa, üç sıfır birin üstüne atarsa kendini, yani yukarı bir harekette e, artık direnç olması beklenebilir ki yetmiş dördün zaten olmuş daha önce. E, yirmi gün falan hepsi kırılır da üç sıfır birde kırılırsa ne ala, o zaman orta vadeli hedefler tekrar geri döner açıkçası ve e, şuradaki trende dön-, dönmeyeceğine bakarız ama aşağı yönlü hareketlerde e, dediğim gibi iki sıfır üç, iki sıfır dört var. Bir arada destek, ara bir destek iki on dokuz, yani iki on dokuz dışında da ara destek koyulacak bir nokta şu anda yok kırılım durumunda. E, trend aşağı, onu da söyleyeyim. Hatta ivmesi, yani ilk hareket şöyle alsak, yani ivme, e, ivmenin yavaşlaması için şurada zaman geçirip zamansallıktan şurayı da kırması gerekiyor. Yani şu iki kırk dokuzu destek alıp orada bir en azından düşmeyecekse, yani çi yükselmeyecekse daha doğrusu, orada bir dört beş gün geçirirse belki trendi değiştirebilir. R S I otuz dörtte R S I düşmüş biraz. Yani R S I tabii üçe beşe kadar düşebiliyor. E, stokastik zaten sıfıra çok yakın ki onun sıfırda olmasının çok büyük bir anlamı yok ama eğer R S I biraz daha düşerse e, yukarı doğru bir hareket başlat, başlatabilir. Yani düzeltme, yani düşüşün düzeltmesini yapabilir. Tabii bu arada burada şey de varmış ya. O baktığınız zaman R S I'da e, geçen videoda dikkatimi çektim bilmiyorum. Bir negatif tutarsızlık varmış. Yani kağıt yükseliyor. Bakın şu çok tehlikeli bir durumdur aslında. Yani dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Şurada kağıt yükselirken R S I e, düşüyor arkadaşlar. Şimdi kağıt yükselirken R S I düşüyorsa e, pek iyi değildir. Negatif, e, bu bir negatif tutarsızlıktır R S I'deki. Elinde sonunda e, bunun bir düzeltmesi gelir. Onun düzeltmesi de gelmiş zaten. Yani şimdi düzelmiş tabii durum. E, bunun dışında dikkatimi çeken bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.